Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. YouTube'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım <clears throat> maçta nasıl bir kanserlikler geçecek.
This hammer is the most precious legacy of a great
Karşı takımda VV var. Franco var. O yüzden bakalım nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Şimdi kardeşim.
war benefits none.
Tam sen bir geri çık kanka. Sen bir geri çık kanka. Geri çık sen. Ben görüyorum. Sen sakin ol. Sakin ol sen.
Together we are the Lights Order. We fight to the end.
Olmadı. Ben minyon vardır diye zannetmiştim ama yemedi. Tamam, sıkıntı yok.
Expectation can be a burden.
En azından tank. Aa, bu ne vuruyor oğlum?
Even death cannot deprive our iron will.
<clears throat> Enes'cim.
A real man never hides in the bush.
Dur kardeşim, bir plan yapacağız. Franco sıkıntı işte. VV'den korkmuyorum da Franco sıkıntı yalnız.
To protect our homeland is a knight's duty.
Dur bakalım bir. Burada mı?
Initiate
VV sıkıntı ya. Ben Franco'dan da korkuyorum hayretten de.
Although I'm walking,
Keşke banlasaydım ya.
the warmth of my heart will not dissipate.
Bu ne oğlum, ben niye alıyorum anasını satayım? Şunu alacağım lan. Ben niye gittim onu aldım ya?
Need assistance.
<clears throat> Şimdi çok fazla ses çıkartamıyorum. Ama bunlara bir kumpas çekeceğim kardeşim. Bunlara bir kumpas lazım. Ya bir geri çık, geri geri. Sen bir geri çık, ben halledeceğim ya. Ya böyle korka korka oynuyor, bir de benim sinirim tasını attırıyor ya.
Beneath the lining of glory, bloodstains.
Request backup.
Şimdi bir çekecek kule altına bizi.
March on!
Nane nane yemedim mi?
Sound the horn of victory!
Sonra gel de 2 saat uğraş dur.
Request backup. Ally has slain the turtle.
Turtle'ı onlar aldı değil mi? Ha, biz mi almışız?
A true knight never Says die.
Biraz daha geri çıksa. Vur şuna. Vur şuna, ben tutarım. Vur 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 vur. Bunu da vur. Korkma korkma korkma. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Ama ben kule altına giremem. Girersem ölürüm.
I do not back out. I lead with honor, as I am the vanguard of the Light's Order.
Tamam.
A costly victory looks pale and weak.
Sen geri çık. Kanka orada şey var ama ya. Dalıyorsun ama şimdi VV de gelecek.
Our faith illuminates every darkness.
Yemez. İşte VV'nin ki gelme durumu olduğu için çok fazla kendime
I stand for the Empire.
riske atmak istemiyorum. Ne güzel orada bir kill çıkartmışız. Daha neyi zorluyoruz arkadaş? Bekle birader. Bekle birader. Sen bir yere çık birader. Bekle. Sakin ol. Çok aceleci davranıyorsun ya. Bak çalıya pusmuşlar adamlar. Geri çık birader sen. Bir geri çık birader. Çok heyecanlı bu Leyla ya. Leyla çok heyecanlı ya. Gel şimdi kardeşim gel. Bir haritayı gözle. Vur şuna, vur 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 vur. Lan vursana. Ha, aferin bak böyle ya. Böyle oynayacaksın ya. Tamam sakin ol. Bekle. Bekle bekle.
We are the shield of the
Bekle kanka. Bekle kanka. Orada öyle onu alamayız. Bekleyeceksin ilk önce. Nerede o? Gitti mi? Base'ine mi gitti? <clears throat> Saldır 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 saldır. Al kuleyi al kuleyi al kuleyi kardeşim.
A true hero has come to help.
Geçersin kardeşim sen. Allah'ım oyunu bana öğretiyorlar. Var ya uyuz oluyorum ya.
War benefits none.
Layla'cığım sen bekle kardeşim. Benim internet gene niye gitti böyle?
A costly victory looks pale and weak.
Nerede bu? Layla neredesin? Oradasın. Sen bir gelsene bir şuraya böyle. Biraz daha ortalara gelsene bir.
I stand for the Empire.
Sen geri çık. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Vur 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 vur. Vur vur buna da vur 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 vur. Korkma korkma korkma. Vurma. Bu kadar işte ya.
Bu kadar.
Launch attack!
Ben şunu şöyle bir açayım hemen bir internetim.
Death cannot deprive our iron.
Dur lan sen değil.
Enemy has been slain.
Bir internet kendine gelsin. Canımı sıkmasın. Kaba göz dalga gelecek şimdi bana ya.
Together we are the Light's
Kuleye vuracağını gidiyor orada yaratığa vuruyor kardeşim. Böyle bir iş var mı ya? Al baba çivili zırhlarını.
A true hero has come to help.
Tamam git çık geri. Zorlama. Zorlama kardeşim. Çık geri. Çık geri. Çık geri.
Banish the darkness!
Vur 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 lan, daha ne bekliyorsun oraya?
Double kill.
Hah ya şöyle ya. Arkadaş hala da bekliyorlar ya. Sinirimi bozuyorlar benim ya. Bırak şöyle attırak hemen.
A real man never hides in the bush.
Allah Allah ya. Böyle bir şey var mı ya? <clears throat> Bakayım ne almış Leyli. Ya umutsuzluk almış, tamam. Şimdi o ne lan öyle aşağıda ne oluyor öyle?
Request backup.
Vur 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 bunlara, vur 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 vur. Satış. Anında satış yani he. Anında satış yaptınız öyle mi?
Godlike.
Ya, ultiyle de onu öldürmezdim be.
Double kill.
Neyse.
Our turret has been destroyed.
<clears throat>
Ally has been slain.
Sun
Initiate retreat.
geliyor.
Initiate retreat.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum da sen çok zorladın gibi geliyor kardeşim orayı.
Has been slain. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Tamam ben aldım ki. Neyse direkt. Yapacak bir şey yok. Vallahi bende de MS var kardeşim ya. Aynen öyle. Bende de biraz MS var. Mobil veriden açtım.
Although I'm walking in the frost, the warmth of my heart will not dissipate.
<clears throat> Nerede o ağzını burnunu kırdım Eudora'sı? Kardeşim.
Banish the darkness!
Ya oğlum bu ne vuruyor bana Eudora? Abo. Oğlum çok kötü vuruyormuş lan hala. Sen onu alırsın artık teke tek de V ile VV'yi. Affetmezsin oğlum, adamı kastırmadık zaten.
<clears throat> İyi çaktırmadan aradan 2 kill aldık ha. <laughs> İyi iyi, sıkıntı yok.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed
Çıkma lan, niye gidiyorsun ki geri? Gitmeseydin iyiydi. Neyse.
Our faith illuminates every darkness.
Ne oluyor orada öyle?
Okay.
Ne oluyor orada? Vur ona.
Expectation can be a burden.
Niye vurmadın lan ona? Kanka biraz geri çık.
Initiate retreat.
Ya oğlum bir geri çıkın ya.
To protect our homeland, banish the darkness!
Bizimkiler biraz satış yapması çok güzel olacak da dayı.
I do not back out.
Abi gene ölen biz olduk ya.
I am the vanguard of the Light's Order. A true knight.
Ya sen orada Lord mu kesiyorsun cidden?
Your team has slain Lord.
Neyse bir şey demiyorum. Adam orada gitti Lord kesti ya.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Ne diyeyim ben sana şimdi Sun? Sana ne diyeyim ben şimdi brother? Öyle bir giriyorsun ki anasını satayım. Kimse de gelmiyor zaten, sinirim bozuldu. Yani.
This hammer is the most precious legacy of a great warrior.
Şu tank bir girse altına dalacağım.
All glories to the
Under attack.
Heh, güzel oldu. Vur vur vur. Ya şu Eudora'yı öldürün ya.
Double kill. Triple kill.
Vur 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 abi vur, bitir maçı bitir. Hiç bekleme yapma.
Turret has been destroyed.
Tamam bu kadar ya. Bu kadar güzel bir maçtı ya işte. Bu kadardı kardeşim ya. Daha niye zorluyorsunuz anlamıyorum ki ya. Ah lan ah. Adaletin günü dünya. Ne yar verdim ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya. Le yar. İyi yapmış yapmış. Neyse bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle.